Merhabalar, Ev Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev yapımı ekmek yapacağız. Ev yapımı dediğime bakmayın, aslında tarif ekmek ustasından alınmış bir tariftir ve ben yıllardır uyguluyorum zaman zaman evimde. Çocuklarım seviyor ve daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. O yüzden üşenmediğim her vakit yapıp yapıp buzluğuma atıyorum. Buzlukta saklayabiliyorsunuz. O yüzden çok yapıp poşetler halinde buzluğunuza atıp istediğiniz zaman çıkarıp taze taze kullanabileceğiniz bir ekmek tarifi. Şimdi ben bunu yarım kilo un ölçüsünden size vereceğim tarifini. Yarım kilo un için burada şöyle 1,5 yemek kaşığı yani 25 gram toz şekerim var. Burada da 1,5 tatlı kaşığı yani 12 gram tuzum var. Şimdi bunları güzelce unumu bir harmanlayacağım şöyle. Daha sonra burada yarım paket yaş mayam var. Tam 20 gram ölçüsü. Ya bu 21 gram pardon. 42 gramlık hani küçük paket yaş mayaların tam yarısı. Bunu bilinenin tam aksine eritmiyoruz ekmek yaparken. Direkt unumuzun içine ilave ediyoruz. Bu şekilde bunu da içine ilave ettikten sonra şimdi öncelikle elimi daldıracağım. Güzel bir şekilde bu mayayı unumun içinde şöyle bir parçalayacağım. Elimle ufaltacağım. Eğer bir mutfak şefiniz varsa hamur yoğurma şeflerinden onu kullanın, çok daha güzel sonuç alırsınız. Benim yok. Ben elimle her zaman yapıyorum. Gayet bu da güzel oluyor. Şöyle bir karıştırdıktan sonra şimdi içerisine yarım çay bardağından bir parmak eksik şöyle sıvı yağım var. Onu ilave ediyorum. Gram ölçüsü 50 gramdır. Ve suyumu ben normalde göz kararı aldığı kadar yapıyorum ama bugün sizin için ölçü vermek amacıyla bardaklara doldurdum. 2 bardak su aldım şimdilik yanıma. Umarım yeterli gelir. Ne kadar gittiğini size video sonunda paylaşacağım. Güzelce bunu ele yapışmayacak yumuşaklıkta bir hamur haline getiriyoruz. Bakın hamurum toparlandı. Güzelce hafif şu an elime yapışıyor. Bu sakın sizi aldatmasın. Yoğurdukça güzel elastik bir yapıya kavuşacak. Bu arada toplam 1,5 su bardağı su gitti benim yarım kilo unuma. Ama un cinsine, markasına göre değişiklik gösterebilir. O yüzden bir bardaktan sonrasını lütfen kontrollü olarak ekleyin. Şimdi ben bunu güzelce elime yapışmayana kadar elastik olsun diye içindeki mayayı tamamen unun yemesi için, biliyorsunuz bütün bütün atmıştık mayamızı eritmeden. Böyle çekiştire çekiştire güzelce ortalama 5 dakika boyunca yoğuracağım.
Hamurumu bakın görüyorsunuz güzel elastik bir hale getirdim. Çok iyi bir şekilde 5-6 dakika kadar yoğurdum, hiç üşenmedim. İyice dikkatli yoğurmanız çok önemli bir püf noktası. Tepsinin altına kesinlikle yağlı kağıt koymayın ekmek yapımında. Şöyle çok az bir yemek kaşığı sıvı yağ damlattım tepsime ve peçeteyle görüyorsunuz fazlasını iyice alıyorum. Şu şekilde. Yaptığım ekmekleri bu tepsiye koyacağım. Çünkü ekmek hamurunun pişerken tepsiyi hafif tutmasını istiyorum. Altının da üstü gibi güzel bir şekilde renk alması için yağlı kağıt kullanmayın. Şimdi ekmek hamurumdan ben 40'ar gramlık porsiyonlar yapacağım. Hani bu restoranlarda verilen rol ekmekler gibi olacak. Küçük böyle yuvarlak top top. Bu hem sofrada ziyan olmamasını sağlıyor, artık oluşmamasını sağlıyor. Hem buzlukta saklamanız kolaylaşıyor, hem de şık bir görüntü oluyor. Bunun için ben mutfak terazimden yardım alacağım. Ekmek konusunda hep gramlara dikkat ediyorum. Tam ölçülü yapmaya çalışıyorum. Çünkü fazla da tüketmememiz gereken bir besin biliyorsunuz. Kilo problemi vesaire vesaire. Onun için hani ölçüler tam olsun ki ne yediğimizi bilelim. Bu büyük mesela. Şimdi bunları 40'ar gramlık küçük bezelere ayıracağım. Bu şekilde. Eğer bir mutfak teraziniz varsa siz de o şekilde yapabilirsiniz. Yoksa da şöyle mandalinadan biraz küçük. Şöyle göstereyim size 40 gramın büyüklüğünü. Gerçi kamera ne kadar gerçeğe yansıtıyor onu da bilemiyorum ama 40 gram bu oluyor. Ortalama avcumu tam doldurmuyor bakın. Mandalinadan biraz küçük. Hamurumu 40'ar gramlık bezelere ayırdım. Tam 22 adet ekmeğim çıktı. Yalnız bir tanesi 50 gram. Bir 10 gram fazla oldu. Yani 22 adet top ekmeğimiz olmuş olacak. Bunları şimdi çok iyi bir şekilde düzgünce böyle pürüzsüz görünene kadar elimizde beze yapıyoruz. Ve tepsimize alıyoruz. Bezeleme işlemini mümkün olduğunca hızlı bekletmeden yapın. İşinizin başında kalın yani. Hamurun mayaya gelmesini istemiyoruz çünkü biz tepsiye dizmeden. Bunları güzelce bu şekilde bezeleri halinde fırın tepsime alacağım. Ve fırın tepsisinin içinde ortam sıcaklığına göre değişir. 30-40 dakika kadar güzelce bu hamurlar neredeyse iki katına ulaşıp iyice mayaya gelene kadar bekleteceğim. Daha sonra pişirme işlemine geçeceğiz. Ekmeklerimizin ağzını böyle hava almayacak şekilde kurumasın diye, güzel mayalansın diye poşetle sarmıştık. Görüyorsunuz şu an tam 40 dakika geçti. Oda sıcaklığında mutfağımın camını kapısını hiç açmadım.
Bayağı cıvıyıp kendini bırakmış. Siz biraz daha aralıklı dizin tepsinize lütfen. Ben biraz sıkıştırdım. Videoda hepsi birlikte tek bir seferde çıksın diye ama hiç problem değil. Aralarından spatula ile zaten keserim. Yine de siz biraz daha aralıklı olarak bunları dizin. Şimdi bunları önceden ısıtmış olduğum 190 derece fırına, ama mutlaka sıcak olsun fırınız, atacağım. Ortalama 10-15 dakika arasında fırınınızın gücüne bağlı olarak pişeceklerdir. Hiçbir şey de sürmüyoruz üstüne. Tamamen çok güzel bir ekmek rengi aldıracağız. Ekmeklerimiz güzelce piştiler. Şöyle göstereyim. Bakın çok fazla kurutmadım. Tam böyle bir ekmek rengi aldı. Altın sarısı. Şu an henüz çok sıcaklar. Yeni çıktılar. Şu birbirine yapışanları şöyle hamur kesicimle ya da bir bıçaktan da yardım alabilirsiniz. Şöyle ikiye ayıracağım aralardan. Ekmeklerimi şu şekilde, bakın altları da çok güzel pişmiş görüyorsunuz. Ama şu yanlarda hafif bir beyazlık kalıyor. Tepsiye değmeyen yerler buralar işte. Tepsinin tutması o yüzden önemli. Ben şöyle ekmeklerimi dikine dizeceğim. Altları hamur olmasın. Hem de bu yanlarındaki o beyaz yerlerde tepsinin sıcağıyla pişsin diye. Şöyle dikine dizeceğim. Ondan sonra üzerine bir sofra bezi ya da temiz bir bez kapatacağım. Ekmeklerimi birazcık dinlendirip içini çekmesini bekleyeceğim. Ondan sonra size içini de göstereceğim. Gayet çok güzel, nefis, lezzetli, minik minik böyle çocuklarınızın da çok hoşuna gidecek, misafirlerinizin de çok hoşuna gidecek ekmekler elde edeceğiz. Özellikle kahvaltıda mükemmel oluyorlar. Bu arada pişirme sırasında gösterdim. Fırın tepsimin altına, böyle fırınımın dibine bir tepsi daha koydum ben ve içine 3-4 kalıp buz attım. Ondan sonra fırınımın kapağını kapattım. Sebebi fırınımın içinde hafif bir buhar etkisi yaratması. Bu ekmek fırınlarında olduğu gibi, hani onlar buharlı fırınlar çünkü. Buhar yaratsın ki ekmeklerim daha yumuşak, daha güzel, lezzetli düşsün istedim. Dışları çıtır olsun isterseniz, eğer çok yumuşak olmasın, çıtır çıtır ekmeklerim olsun derseniz buz atmayabilirsiniz. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra ekmeklerimin üzerine şöyle bir sofra bezi kapatıyorum. Şöyle bir kenarından hafif bir açıklık bırakacağım, tamamen hamur olmasın. Bu şekilde bir yarım saate yakın dinlendireceğim. Ondan sonra açıp içine bakacağız ve kullanacağım kadarını dışarıda bırakıp kalanını buzluğuma koyacağım. Ekmeklerimi ortalama 20-25 dakikadır böyle sofra bezinin altında dinlendirdim. Bakın görüyorsunuz dokusunu. Yumuşacık. İçi de dışı gibi yumuşacık, hala sıcak. Ona rağmen içini tam olarak çekmiş. Özellikle diyorum ya, sıcak sıcak biraz da ısıtın fırında, kahvaltıda mükemmel oluyorlar. Çocuklarınız için de daha sağlıklı ve güzel. Lütfen siz de benim gibi zaman buldukça evinizde yapın ekmeğinizi. Temiz temiz sağlıklı bir şekilde ne olduğunu bilerek tüketin. Bu arada gluten tüketemeyen takipçilerim, glutensiz undan da gayet güzel sonuç alabilirsiniz. Aynı şekilde yapabilirsiniz.
Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı unutmayın. Videolarımı paylaşıp beğenmeyi, destek olmayı da unutmayın. Sevgiler diliyorum.